Ve Süper Lig'de Beşiktaş deplasmanda Kasımpaşa ile bir bir berabere kaldı siyah beyazlar ve bugün itibariyle resmen üçüncülük koltuğuna oturma fırsatını tepmiş oldu Beşiktaş, hem de üçüncü sıradaki Samsunspor'un. Bu arada aradaki puan farkı sadece üç. Beşiktaş yirmi sekiz maç ve kırk sekiz puana geldi. Ama Samsunspor e, önümüzdeki cuma günü Galatasaray'la bir maç oynayacak ve yani puan kaybı ihtimali daha muhtemel olabilir o gün Samsunspor için. Beşiktaş bugün kazansa artık çok net ligin üçüncüsü bile diyebilirdik. Çünkü ben Samsunspor'daki, Eyüpspor'daki ve bugün itibariyle Göztepe'deki düşüş sürüyor. Bunların hepsi beklentilerimiz dahilindeydi aslında. Özellikle bu kanalı takip edenler adına. Şimdi hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Bu arada Kasımpaşa'da yirmi dokuz maçı otuz dokuz puanla, onlar tam ligin ortasındalar. otuz dokuz puanla beraber dokuzuncu sırada kaldı Kasımpaşa'da. Hemen her iki takımın ilk on birine oradan öne geçelim. Burak Hoca'dan aslında net bir beş üç iki. beşli savunma. Önde Aytaç, Ben Ounes ve Hajradinovic'li bir üçlü merkez ortası. Sa- sağ kanat bek gibi Espinoza, sol kanat bek gibi Kevin Rodriguez ve en önde Fall, Can Keleş ikilisi on biri tamamladılar. Onlar Kasımpaşa tarafına, diğer tarafta Ole Gunnar Solskjaer'den aslında klasik bir dört iki üç bir. Dörtlü savunmanın önünde Chamberlain ve Gedson Fernandes'le beraber Joao Mario, sağda Rafa Silva, solda Muçi ve en önde Immobile on biri tamamladılar. Bu da Ole Gunnar Solskjaer'in bu maç özelindeki ilk on biriydi. Şimdi abi aslında hem Beşiktaş'ın hem Trabzonspor'un da yaşadığı şey birebir aynı. Her zaman için, her sezon için, her şartta eğer ortada bir hedef var ise mutlaka yarışması beklenen takımlar yarıştan erken koparlarsa ellerindeki oyuncu malzemesi itibariyle de iki ileri bir geri olurlar abi. Beşiktaş'ta aslında yukarıya yakın olsa bile, işte bugün kazansa üçüncü sırayı devralacak olsa bile zirvenin bu kadar uzağında kalmak Beşiktaş'a farklı sonuçlar aldırabiliyor abi ligde veya Avrupa'da. Ama bu sezon Beşiktaş absürt maç, absürt sonuçlar, absürt maç içi hikayeler ya. Tayyip dört günde iki kere kırmızı kart gördü abi Tayyip Talha. Şaka falan mı ya? Kamera şakası mı yani? Hani böyle şeyleri bu kadar fazla yaşanması, ben daha önce de söyledim bunu. Hani her geçen maç üstüne bir el arttırıyor Beşiktaş adeta. Beşiktaş'ın bu sezonunun kısa bir filmi çekilmeli. Bak yüzde yüz fikrim bu abi. yüzde yüz fikrim bu yani. O yüzden Beşiktaş'la ilgili aslında benim daha önce de söylediğim gibi bir kere hoca eleştirisine varım ama hoca gitsin işlerini falan bırakalım abi. Fatih Hoca'da da aynısını söyledim Trabzonspor için. Hani hoca eleştirisine varım ama hoca gitsin diye bir şey unutun.
Bu adamlar sezon sonuna kadar devam edecekler. Yaz transfer dönemini geçirecekler. Biz Ağustos, Eylül gibi bakacağız. Herkes yani izleyen herkes orada görecekler abi bu adamların gerçekten iyi bir yaz kampı geçirtiyorlar mı? Antrenman kaliteleri iyi mi? Yükleme, fiziksel yükleme iyi yapıyorlar mı? Sezona iyi giriyorlar mı? Sezon başı işte transfer kadro planlamasını nasıl yapıyorlar? Nereye oyuncu istiyorlar? Nereye istemiyorlar? Bu, bu ortaya çıkacak abi. Bak bu ortaya çıkacak bir şey yani. O yüzden bugün ben sezon sonuna kadar şey abi bence de yanlış bak hani tam şöyle toparlayayım. Immobile'nin oynaması bence de yanlış abi. Ama Alex Oxlade-Chamberlain'in merkezde oynaması da bence yanlış. Hatta Rafa Silva'lı dört altı sıfır ya çok zor oynanabilecek bir şey. Ama deniyor, deniyor. Arkadaşlar evet bence de normalde ben böyle bir şeyin taraftarı asla değilim. Yıkın, yapın, gönderin hepsini. Bunlar hak etmiyor formayı falan. Bunlar goy goy. Ya bugünün ekonomisinde bunlar goy goy. O Ole Gunnar Solskjaer'de Fatih Tekke de biliyor ki yirmi tane adam gönderip yirmi tane adam alınamayacak. Bana kalsa öyle yaparım. İmkan, ekonomi varsa öyle yaparım. Herkesi gönderirim. Hocaya derim hocam beş tane adam seç, gerisini gönderiyorum derim. İyi, kötü, potansiyelli. Hocanın oyununa uyuyor, uymuyor. Gönder. Bu takımın yıkılması ve bir daha yapılması lazım. Ya bu takım psikolojik olarak yani standart zihnin, zihin sağlıkı, sağlığında bir yapı içerisinde değil arkadaşlar. O yüzden böyle bir ekonomide bence olmadığı için bu adamlar Haziran ayında, Temmuz ayında, hatta Haziran'da kamp olmazsa Temmuz ayının başında kampa gittiği zaman kimleri nerede kullanabilirim diyerek aslında yeni sezon kimleri nerede kul kimleri nerede kullanabilirim diyerek aslında yeni sezonun planlamasını yapıyorlar. Yani Alex Oxlade yani seneye diyor ki Solskjaer, ulan biz bu Chamberlain'in sözleşmesinden çıkamazsa bu yönetim ben bunu merkez orta sahada kullanabilir miyim diyor. Veya merkez orta sahada acaba Chamberlain gibi bir derin oyun kurucuma istemem gerekiyor diyor mer- şeyden, yönetimden. Ha bu yanlış bir şey değil abi. Bu gayet de normal bir şey yani. Ama bence Immobile'den de çıkacaklar. Chamberlain'den de çıkar. Hatta Paulista'lardan falan da çıkman lazım. Bak ben beş oyuncu derim hocaya. Hocam beş oyuncu hakkım var, seç. Kalanını gönderirim. Ama böyle bir ekonominin de olmadığını farkında olmamız lazım. Yoksa bugün oyun anlamındaki farklılığı ortaya koyan kim? Burak Hoca. Yani elde Nuno da Costa yok. Takımın golcüsü yok. Santraforu yok. Zaten bir tane net santrafor dokuz var. Artı ligin en iyi bek oyuncularından birisi Wing yok. Hem Wing yok hem Nuno da Costa yok ve üç beş hatta beş üç iki gibi bir diziliş. Merkezde bu lig standardında gayet idare edebilecek düzeyde olan işte Ben Ounes, Aytaç, Hajradinovic üçlüsü. Bunlar hem topa basabiliyorlar hem alanı kapatabiliyorlar hem de fizik olarak da size'lar, yani öyle temasla falan yıldırabileceğin oyuncular değil. Hiçbirisi. Hiçbiri değil öyle.
Fall ve Can Keleş'ten beraber de önde tamamen sağa sola deplase olalım. Merkezden bunları arkaya kaçıralım. Bunlarla da topu tutalım. Yani bizim, bizim taraftakilerle de topu tutalım fikri var hocanın. Beşiktaş'a karşı topa sahip olup tak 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 çıkalım işte dört üç üç, dört iki üç bir üzerine gidelim de Beşiktaş bizim arkamıza gelsin açık alan bulsun değil. Tamamen bence doğru bir planla abi. Üzerimize gelen Beşikta-, Be-, bir Beşiktaş'a topu verelim. Biz topu aldığımızda da hem Aytaç hem Ben Ounes hem Hajradinovic topu iyi kullanıyorlar. Fall'la Can Keleş'i deplase ederek kaçıralım. Kevin Rodriguez ve Espinoza da iyi geliyor genişledikleri zaman. E Beşiktaş'ın da zaten biraz, hatta biraz değil bariz savunma problemleri var abi. Beşiktaş'ı bozarız demiş Burak Hoca. Bozdu da. Oyun olarak bozdu. Ama kalite yetmiyor abi işte. Yani yetenek yetmiyor. Takımın dediğim gibi bir tane s-, e, striker'ı, bence bir tane dokuz numarası var. E o da yok. Ya bugün yok abi o da. Yapacak bir şey yok yani. O yüzden Fall'un, Can Keleş'in, hatta gol atmasına rağmen Ben Ounes'in, hatta normalde Süper Lig standartında iyi futbolcu olmasına rağmen Çağdaş Atan'ın falan yeteneği, becerisi, atak sonuçlandırma noktasında Hajradinovic, Hajradinovic bile dahil buna. Biraz yüksek olsa Beşiktaş, ya Kasımpaşa bugün çok farklı kazanırdı. Ya da Beşiktaş çok farklı mağlup olurdu. Bu maçın dörde beşe gitmemesinin hiçbir sebebi yok. Beşiktaş gol kaçırdı mı? Kaçırdı. Ya İlk yarıda Rafa Silva'nın direkten dönen topu var. Ama oyunun gidişatını belirleyen Burak Hoca'nın yaptığı hamleler oldu abi. Benim söylemeye çalıştığım şey bu. Yoksa ben de biliyorum yani Trabzonspor'un şey Beşiktaş'ın elindeki malzemeden ya abi Kasımpaşa kadrosundan da mı kötü? Kasımpaşa kadrosundan iyi değil. Bak problem bu işte. Kasımpaşa da santraforsuz oynadı bugün. Fall ve Can Keleş'te Beşiktaş da santraforsuz oynadı Immobile ile. Beşiktaş santraforsuz oynadı abi. Bir de üzerine yani bütün bu oyun içi dinamiklerin üzerine önce Ben Ounes'in golü, ondan sonra Emirhan Topçu sakatlandı. Çıktı Tayyip girdi, o da kırk dörtte atıldı abi. Şimdi bu mevcut kadroda ikame edilebilir bir şey değil. Değil yani. Rashica sağ beke girdi ikinci yarıda. Hemen ikinci yarının başında. Immobile çıktı. Artı Joao Mario çıktı. Ve Mustafa Erhan Hekimoğlu oyuna girdi. Şuna döndü Beşiktaş. Şöyle bir dizilişe döndü. Rashica, Masuaku, Svensson biraz daha geri geldiler stopere. Bu şekilde oynadılar. Çünkü zaten Tayyip vardı elindeki tek alternatif Tayyip de abi hocanın. O da gitti. Yani o da çıktı oyundan. Kimse kalmadı yani. Yani hocanın kimse kalmadı hocanın elinde. O yüzden ha bunu daha önce de söyledim. Hocaları Fatih Hoca'dan abi dün Serdar Saatçı'yı alıyor adam. Yok baba yok işte. Yani yokun ne demek olduğunu biliyorsunuz mu abi? Yok işte yani.
Yok. Deniyor. O da denemek yani bunların belki olmayacağını zaten Immobile ile falan olmayacağının farkında. Ama dört iki üç bir işte bugün Arroyo geride oyna, bir de on kişi kalıyorsun. Bir de Kasımpaşa hakikaten ligin geniş alanda oyunu genişlete genişlete en iyi oynayan takımlarından biri. Çünkü yetenekli bir takım, topu kullanabilen bir takım abi. Kasımpaşa çok iyi bir takım savunmasına sahip değil. Hatta bence sırf bu yüzden biraz üçlü gibi kalalım geride, hani iki kişiyle savunamıyoruz. Üç kişiyle belki daha rahat savunuruz. Çok basit, en basit zihniyetle sahada Burak Hoca. Ama şey olarak, hani fikir olarak acayip mantıksız değil. Çünkü çok kötü savunma takımı yani. Ama acayip bir hücum takımı kendi standardında tam orta sıralar için, orta orta üst sıralar için bela bir takım abi. Galatasaray'la iki maçta da bak lider Galatasaray bir mağlubiyeti var, Beşiktaş'a kaybetmiş sadece. İki kere berabere kaldı Kasımpaşa. Hani Galatasaray'ın puan kaybı zaten bir elin parmağını geçmiyor. Puan kaybı yaptığı maç sayısı. Bir de iki yani o beş atıyorum puan kaybı, ikisi Kasımpaşa. üç üç. İki kere Galatasaray'la liderle muhtemelen en büyük şampiyonluk adayıyla diyelim. İki kere üç üç beraber kalmış. İkisinde de aynı bugünkü gibi işte. Bugün atamadı. Galatasaray maçı da atmışlardı. Hani beceri. Günlük performans yani. Yetenekleri yeterse her ligdeki her takıma salça bela olabiliyorlar yani. Çünkü geniş alanda oynuyorlar, yetenekliler, savunmadan biraz uzaklar. E sen de bu sefer hani onlar risk alıyorsa ben de alırım diyorsun. E bu sefer Folla Can Keleş depresi olmaya başlıyor. Bunlar da merkezden boş gelmiyorlar. Chamberlain eksik, Immobile eksik. Bir de on kişi kaldın zaten. Oyun tamamen düştü abi. Çok da normal yani. Bu Yasin Cafu hamlesi geldi hocadan. Burak hocadan. Aytaç'ı öne atıp dörtlüye döndü sayılır biraz daha. Artık zaten Beşiktaş on kişiydi. Muçi Salih hamlesi var. Bu topu tutmak için yapılmış bir hamle. Buna hayır demem kesinlikle. Ben Arroyo Chamberlain hamlesi de doğru. Bunlar bak hocanın bugün yaptığı hamlelerin hiçbirisi eleştirilecek hamleler asla değil. Kesinlikle eleştirilecek hamleler değil abi. Kesinlikle değil bence yani. Ee, Beşiktaş fazla. Chamberlain de burada çıktı. Salih, Gedson, Arroyo şurada olsun. Rafa böyle işte Mustafa Erhan Hekimoğlu. Brekalo, Aytaç. Mesela çok geç hamle. Bak bu geç hamle mesela. Aytaç çıktı. Brekalo girdi. Fall'la beraber Cankele şu şekilde yerleştiler. Ve Gedson Fernandes'in doksanda attığı penaltı golüyle Beşiktaş maçı en azından bir bir bitirmiş oldu. Şimdi skora neden erken geldim? Oyunla ilgili şunu söylememiz lazım. Arkadaşlar böyle sallantılı dönemlerde Kasımpaşa klasik Kasımpaşa abi. Yani ne ediyor belirsiz, tamamen roket, tamamen rulet. Hatta roket. Kasımpaşa tamamen rulet abi. Tamam mı? Hani kendine de çarpa. Kasımpaşa tamamen Kasımpaşa bir kere zaten bildiğimiz Kasımpaşa. Ya Kasımpaşa zaten böyle oynuyor. Kasımpaşa bu. Beşiktaş tarafındaki problem de şu.
Neden Beşiktaş bu kadar absürt bir sezon geçiriyor? Çünkü aslında büyük takımlar kötü sezonlar geçirirken ellerinde genelde belli oyuncu profilleri olur. Mesela Galatasaray'ın iki bin yirmi bir yirmi iki sezondaki takımı sadece, bak o takım sadece kapanıp çıkabiliyordu. Yani derinde karşılıyordu işte Marcao, Nelson falan filan yıldızlaşıyorlardı. Ve çıkabiliyordu işte Kerem Aktürkoğlu'yla, Mustafa Muhammed'le falan filan çıkabiliyordu bazen. İşte Diagne vardı kadroda gene ön tarafta işte Ber-, gene orta sahada Berkan falan, hani hat delebilen, kullanabilen, geniş alan varsa kullanabilen, koridor kullanabilen oyuncularla çıkabiliyordu Galatasaray'da. Biraz daha az yetenekli ve kapanı. Abi Beşiktaş kadrosu hem pahalı hem teknik kalitesi yüksek ama fiziği yetmeyen. Bak teknik kalitesi yüksek ama fiziksel olarak yetmeyen, hem sezondan kopma noktası, yani sezondan kopuş itibariyle de gerçekten oyunu inanılmaz savsaklayan, formanın hakkını vermeye geçtim, formaya hakaret edermişçesine performans gösteren, yetenekli olduğu zannedilen, yetenekli olduğu düşünülen veya bir dönem çok yetenekli olunan veya potansiyel olan ama henüz o potansiyelini gösterememiş bir avuç umursamaz, gevşek oyuncu grubu. Hem pahalılar hem yetenekliler ama savsaklar. Hem boşa salıyorlar. Hani kendilerini bırakıyorlar. Taraftarın hak, yani oyunun, formanın vesaire hiçbir şeyin hakkını vermiyorlar. Hem de pahalılar. Yani bu gerçekten sezonu kaybetmiş bir büyük takım için en kötü senaryolu kadro. Beşiktaş'ın bu kadrosu. Bak Trabzon kadrosu boş bir kadro. Trabzon bir iki oyuncuyu gönderse kadro boşalıyor. Maaş bütçesi hemen aşağı geliyor. Ama Beşiktaş'ın öyle bir durumu da yok. Beşiktaş'ın inanılmaz bir kadro mühendisine ihtiyacı var. Ve her şeyi kötü gösteren, her şeyin berbat olmasının sebebi de hakikaten biraz da bu abi. Yani insanlara bu, bilmiyorum belki de şaka gibi geliyor. Ama bu gerçekten şaka değil. Hani Paulista'nın, Chamberlain'in, Immobile'nin bayıla bayıla izliyoruz. Rafa Silva'nın falan maliyetlerini görüyor musunuz abi? Ya görmüyor musunuz yani? Trabzon'da böyle bir kadro yok. Trabzon boş kadro. Boş kadro. Trabzon'un maaş ma yükü falan yok yani bu kadar Beşiktaş kadar. E bir de bu kadar maaş alan adamlar hedeften uzaklaşınca bambaşka saçmalıklar çıkıyor ortaya bana. Yani Beşiktaş üç büyük takımı da kendi sahasında yendi ya. Bir Maccabi Tel Aviv mağlubiyetini hepsinin önüne koyarım rezillik anlamında. Akılda kalıcı bir rezillik anlamında. Vurucu bir kepazelik anlamında hem de yani. Arroyo giriyor, takılıyor Arroyo. Takılır. Hani ve Solskjaer de bence doğrusunu yaparak bak asla hocayı eleştirmiyorum. Herkese bakıyor abi. Bakıyor. Bakıyor. Hocaya da o hak verilmiş. Hoca da o hakkı hak etmiştir arkadaşlar. Ole Gunnar Solskjaer de sezon sonuna kadar demişlerdir ki hocam sen bak. İstediğini istediğin yerde oynat. Kampa giderken de şunu sana, biz sana Bütçe ölçüsünde yapabileceğimiz harcamalar zaten Mayıs sonu, Haziran başı gibi falan bunlar konuşulur. Hocam sen herkese bak. Her yerde bak. Herkese oynat. Bak Elan Ricardo oynamıyor. Arkadaşlar herkes oynuyor neredeyse. Elan Ricardo niye oynamasın mesela abi? Hani bunu düşünüyor muyuz? Yani bu düşünülüyor mu mesela yani? Bence yeterince düşünülmüyor işte. Çünkü Elan Ricardo'nun mesela Arroyo'yu oynuyor. Neden Ricardo oynamıyor abi? E değil yani, ya fizik olarak hazır değil, ya teknik olarak takımın gerisinde, ya devamlılık olarak da abi bu takımın da bu arada hala gerisindeyse bir oyuncu oha yani zaten de. Hani bu takımın bile gerisindeysen sıkıntı görürüm de. Ama gene de işte orada bir problem var abi. Elan Ricardo oynamıyor. Hani Salih'in Salih yoksa Beşiktaş'ın bugün zaten oynayabilecek on dört on beş oyuncusu var. Hepsi oynadılar. Mesele hocanın seneye de dört iki üç bu takıma bir santrafor lazım. Bu takıma bir kenar lazım. Bu takıma çok ciddi bir savunmacı lazım. O yüzden lazım. Ama hoca da ne yapsın? Deniyor abi işte. Belki de deneyerek, bak bu da bir fikirdir. Belki de deneyerek önümüzdeki sezonun oyuncu profilleri mesela Chamberlain olmayacak mı? Chamberlain profilinde bir merkez ortası alacak Beşiktaş. Belki oynayabileni, fiziksel olarak devamlılığı olanı falan vesaire. Hani kafasındaki profili belirlemek için de eldeki oyuncuları kullanıyor olabilir. Ben bunu buna yorarım. Ole Gunnar Solskjaer'de güvenim tam. Erling Mo ve ekibiyle beraber Edouard Graf ve bütün futbol yapılanmasına benim güvenim tam. Eleştirecekseniz sahadaki oyuncuları eleştirin. Eleştirecekseniz yönetimi eleştirin. Eleştirecek, hatta yönetimi de eleştirmeyin. Yönetim ne yapacak abi? Sahadaki futbolcuları eleştirin. Islıklayın. Islık haktır. Islık haktır abi. Taraftar futbolcu ıslıklar. Islıklar. Dibine kadar ıslıklar. Bir Gedson Fernandes'in performansına bakalım. Ee, toplamda dörtte iki driblingi var. onda beş ikili mücadele kazanmış Gedson Fernandes. Bir yani penaltıdan golü atan oydu. ikide kilit pası var. Bir de Rafa Silva bugün mesela sahanın en kötülerinden biriydi Rafa Silva. Normal. Çünkü on kişilik bir takıma karşı oynuyoruz. Kolay bir şey değil abi. Ee, Svensson'a da bir göz atmak lazım. O da yüzde elli ikili mücadele kazanarak oynuyor. Svensson bu takımda kalacak. Bu takımın rotasyonunda var olacak Svensson yani. Ona eminim. Ee, diğer tarafta da ben Ben Ounes seksen altı topla buluşma, iki kilit pas. Golü de o attı ama benim adamım burada Hajradinovic yetmiş dokuz topla buluşma, dört kilit pas ve birde bir de driblingi var. Ligin hem gol hem asist beklentisi üretmiş. En underrated oyuncularından birisi abi.
En underrated oyuncularından bir tanesi. Kesinlikle Hajradinovic, Haris Hajradinovic diyebiliriz. Ben Burak Hoca'yı da tebrik ediyorum. Onlar ligde, ligi, kupayı, mupayı her şeyi garantilediler. Sal, şey yaptılar zaten. Saldılar artık. Buradan sonra Kasımpaşa aslında en tehlikeli takımlardan biri haline geldi diğer oyuncu takımlar için. Ama Beşiktaş'la ilgili benim fikrim net. Ole Gunnar Solskjaer'in zamana, denemeye ihtiyacı var. Eleştirinin tek odak noktası futbolcular olmak zorunda. Bak bugün Mustafa Eren Hekimoğlu giriyor. Bir ayakta dur abi ya. Ayakta dur abi. Siz on dokuz yirmi yaşında çocuksunuz. Ayakta duramıyorsunuz ya. İnanılır gibi değil. Semih de öyle. Semih de öyle yani. Belden dönmüyor abi Semih. Sen daha bu yaşta belden dönmüyorsan yirmi yedi yirmi sekiz yaşında, yirmi dokuz yaşında o fizik, o vücut nasıl üst düzey top oynayacak abi? Bu yaşlarda var ya leylek gibi olman lazım yani. Leylek gibi olman lazım. Paulista'nın falan zaten güvenilir olmamasını geçiyorum. Gedson Fernandes satılıp bir aset olabilir. Masuaku belki seneye bu takımda olmaz. Olabilir ha. Masuaku'dan da memnundur belki hoca. Ama yedeği bile yok sol bekin. Birçok problem var ve hepsi kadro ve oyuncu planlamasıyla ve geçmiş yönetimle ilgili eleştiriyi doğru yere çevirmek lazım. İki ileri bir geri, hedeften kopan yarışan takımlar da her zaman öne çıkar. Beşiktaş'ın da sezonu bu şekilde geçecek ve bitecek diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.